Aa, hoş geldin. Gelsene birlikte toparlayalım. Hadi gel. Gelsene. Hadi gel gel. Bazı anlaştığım esnaflar var. Bunları bana getiriyor. Düzenli olarak getiriyor. Ben de topluyorum. Ne olduğunu pek sorgulamıyorum açıkçası ama güzel şeyler getiriyorlar. Mesela bu RAM. Bu RAM'i çok severim. Fakat bunun beyazı daha güzel. Bence. i7 12700K. Güzel. Fan yok. Neden? Çünkü sıvı soğutma var. Bu power neymiş? Çok güzel kaliteli bir power değil ama iş görür. Sıvı soğutmalarda marka tercihim yok. Yani MSI de alsanız ya da ne bileyim en kaliteli markayı da alsanız bozuluyor. Zaten 2-3 sene ömürleri var. Eğer ki iki fanlıysa, yani bu şekilde iki fanlıysa sıvı soğutma tercih edin. Ama iki fanlı değilse kule tipi soğutmayı da bir düşünün derim. Çünkü kule tipi soğutmalar da gayet güzel. Benim tercihim kule tipidir. Yani kısacası bu da güzel. Oo. Vay, çok ağır. Güzel. Sevdim. Bu sıfır değilmiş gibi duruyor. Büyük bir ihtimal aynı çıkmıştır. Bu ne? Bu nasıl bir anakart ya? Bunları buna mı toplayacağım? Ey Allah'ım ya. Basit bir anakart ama idare eder. Kötü değil. Yani hiç kötü değil. Ama bu olmamalıydı. İşte herkesin sevdiği o kasa. Ben nefret ediyorum. Ya bir de beyaz. Çok tatlı duruyor ama yani tasarımı çok kötü ya. Yani beyaz kasaya da bunlar ne alaka çözemedim. Neyse toparlayalım bakalım. Kasa hakikaten güzel. Ama ben beğenmiyorum. Yani bir kasam olsaydı bunu tercih etmezdim. Bu ne abi, buzdolabı gibi. Ama güzel yani. Şimdi normal kasalarımızda nasıl? Buradan bir fan girişimiz var. Buradan fan girişi buradan bu şekilde giriyor ve bu şekilden de çıkıyor. Çok güzel bir şekilde oluyor. Ve burası saklanıyor. Saklandığı için de hiçbir kablolama sistemini görmediğimiz için hiçbir sıkıntı olmuyor. Ama bu beyaz, bunlar siyah ve kablolama sistemi açıkta. Çok açıkta hem de. Ne yazık ki bunları çevirirsek de çok kötüdür. O yüzden böyle olacak. Hiç performansı düşünmüyorlar. Neyse ben yapabildiğim kadar güzel yapmaya çalışacağım. O zaman başlayalım. Ben ilk önce anakarttan başlıyorum. Dışarıda kuruyorum. Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ederim. İlk önce hep işlemciyi takarım. Güzel işlemci. Beyazı olsaydı daha güzel olurdu.
Şimdi anakartın üzerine takabileceğimiz, dışarıda takabileceğimiz şeyler bu kadar. Tabii ki M2 de takabiliriz. Fakat M2 takmamı istemediler. İlk öncelikle anakart aynasını takalım. Anakartı takmadan önce deliklerine bakmanız gerekiyor. Şimdi bazı anakartların ekran kartı girişi burada. Bazılarınınkisi de burada. Yani şöyle koyduğunuz zaman bazen şuradaki ilk çıkartılır veya şuradaki ilk çıkartılır. Ekran kartımız iki tane yer kapladığı için şunu ve şunu ne kadar sert yapmışlar. Çıkartıyoruz bunları. Anakartı taktıktan sonra çıkartırsanız anakartın orada bobinler falan var. Onları bükersiniz. Anakartı hafif ileri doğru ittirerek vidaları takın. Çok fazla ittirmenize gerek yok. Vidaları da çok fazla sıkmanıza gerek yok. Anakartı taktıktan sonra kasayı arkaya çevirelim ve Pandora'nın kutusunu açalım. Fan size doğru bakacak. Kablolar da bu tarafa doğru bakacak. Şu çizgiler var ya, öbür tarafta kapalı olsaydı, bu çizgiler olmasaydı buradaki kablolama sistemi arka taraftan gözükmeyecekti. Çok açık var ya. Hoş değil. Ve bu kasanın çok markalısı var. Yani 4-5 tane aynı marka aynı kasayı basmış basmış durmuş. Yani en güzel tarafı buraya bütün kabloları yığabiliyorsunuz ve gözükmüyor. Ama dediğim gibi şurası da daha güzel olabilirdi. Fanları daha güzel olabilirdi. Vesaire vesaire. Ben siyah kasadan yanayım. Çünkü her şeyi gizliyor. Böyle şeylerle uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz. Bir de beyaz kasa uzun süreli nasıl olur acaba? Ya da şöyle bir soru sorayım. Bu kasayı kullanan var mı? Ya da beyaz kasayı kullanan var mı? Ne oluyor ileride? Sararıyor mu mesela? Onu bize yorumlar kısmında yazar mısınız? Burada kafanız karışabilir ama kullanım kılavuzuna bakmanızı tavsiye ederim. Ben bile kullanım kılavuzuna bakarak yapıyorum. Çünkü bazen çok zor olabiliyor. Hepsi nedense farklı oluyor. Burada çünkü çok aparat var. Yanlış takabilirsiniz. Aa, RGB'si buradaymış. Cahillik kötü bir şey.
Mesela bunları alta bağlayanlar var. Bunu alta bağlayamazsınız. Bakın burada tırtıkları var. Bunlar her zaman çoğunlukla üste bağlanır. Peki bunun tersi düzü var mı? Hayır. Yok. Güzel gözükmüyor. Ben bu hortum olayını da sevmiyorum. O yüzden kule tipi istiyorum. Bence kule tipi daha şık duruyor. Geldik termal macuna. Termal macun nasıl sürülür? Bu konu hakkında kendinizi çok kasmayın. Şuraya bir nokta, şöyle nokta nokta dizebilirsiniz. Ama azar azar. Azar azar. Kader bize ne yazar? Ortaya bir tık daha fazla. Çok az ama. Bitti zaten. Bununla da sürmeye gerek yok. Bu zaten basınca dağılacak. Evet, şu an tuttu. Diğerlerini de takalım. Şimdi arkadaki plaka plastik olduğu için biraz nazik olmalısınız. Ve eşit bir şekilde sıkın. Termal macunun güzel dağılmasını istiyorsanız. Şimdi en büyük yapılan hatalar. Bu bir pompa. Pompa sürekli çalışır arkadaşlar. Sürekli. Yani bunu CPU kısmına takmayacaksınız. CPU kısmına taktığınız şey devirli çalışır. Yani bir 5 volt verir, bir 12 volt verir, bir 9 volt verir. Kendi kendine bu şekilde ayarlar. Bu sürekli çalışacağı için herhangi bir fan girişine takılacak. Mesela şuraya. Düzgün bir fan girişi etrafta yok. Oraya takacağız. Burası sistem fan. Yani sürekli çalışacak. Şimdi burada ne girişimiz vardı? Buradaki fanlarımız vardı. Bunları nereye takacağız? İşlemci girişlerine takacağız bu sefer. Çünkü bunlar devirli çalışacak. Eğer bu hatayı yaparsanız ne olur söyleyeyim. Ters bağlarsanız, bağlayan varsa düzeltsin. Bu devire göre çalışır. Bu full çalışır. Tam tersi olacak. Şimdi aga bu aparatı yapmışsın da burada da kontrolcü yapmışsın da ya ben bunu dışarıdan kontrol edemedikten sonra ne faydası var ya? Çok saçma, aşırı saçma ya. Şimdi her şeye itiraz ediyorum, saçma diyorum ama siz söyler misiniz? Bu ne işe yarıyor şimdi? Ekran kartımızı da takalım. Bu %100 ikinci el. Hatta %100 mining çıkmasıdır. Evet, ikinci el. Ama çok güzel duruyor ekran kartı. Power'ımızı açtık ve start verdik. Işıl ışıl her yer, her yer sanki pavyon. Yalnız bu güzelmiş ha.
Bu BIOS kurulumu anlama geliyor. Bütün parçaları tanıyor ve tekrar birkaç kere yeniden başlatıyor. Aa, bu fanlar da çok güzel. Değişik. Yalnız ekran kartı çok tatlı. Şimdi tamamıyla toplayalım ve kapatalım. Şuralarda filtresi çıkmadı. Çıksa güzel olurdu. Buraya filtre lazım. Evet, sistem bitti. Sizin düşünceleriniz ne? Sizce bu anakarta bu ekran kartı oldu mu? Ama görünüşte çok güzel duruyor. Bence harika. Yani çok fazla da anakartı abartmamak lazım ama gaming bir anakart olsaydı çok güzel olurdu. Dediğim gibi ben sistemi kendim şahsi olarak toparlamadım. Esnaf bir arkadaşım bana bu parçaları verdi. Dedi toparlar mısın? Ben nasıl sistem toparlanır? Nasıl olur? Hatalarınız varsa videoya bakıp bu şekilde düzeltebilirsiniz tarzında bir video çekmek istedim. Kasa nasıl toparlanır? Neler yapmanız gerekiyor? Onlardan bahsettim. Ama bu ekran kartı gerçekten çok tatlı bir ekran kartı. Bu power'ı dediğim gibi tercih edebilirsiniz ama çok tercihiniz de olmasın. Sıvı soğutma da güzelmiş. Tatlı bir sıvı soğutma. Anakarta bağlasaydık, RGB'leri biz kendimiz yönetseydik daha güzel olabilirdi. Böyle bir seçeneği de var. Ama bizim anakartımızda böyle bir seçenek yok. Dediğim gibi kasayı ben beğenmiyorum. Siz beğeniyor olabilirsiniz ama ben pek beğenmiyorum. Şu an gördüğünüz gibi burada çıkışlar, çıkışlar, çıkışlar ve çıkışlar, giriş yok. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Eğer ki sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Eğer ben yetişemezsem bu parçaları kullanan arkadaş size yorum yapabilir. O zaman kapanışımızı yapalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok dikkat edin. Bu tarz videoların devamı için takipte kalın. Artık dükkanı kapatalım değil mi? Saat 10'u 10 geçiyor. Daha eve gideceğim.
Ben bugün geç geldim. İşteydim, geldim de geç geldim.
Yani
Ben normalde işte
günde 60 lira.
Şu anda değil ben. Şu anda ben alışamadım. Ben kolay alışamadım. Bak ben kısa geçtim. Kısa çıktım. Ben çok şey